Eshitdik.
Ha, iki tane diplomam var. Ben salak bir adam değilim. Durak bir adam değilim. Biz kafamızı çalıştırmasak paramız burada yetmiş. Bak oğlum çekme lan.
Chakmay turinglar, buni
Ya ayıp ya.
Gapir, gapir.
Bak şimdi. Dinle, yigitler. yetmiş. Dinle, dinle. Tişa, tişa. Burada seksen milyon paramız duruyor. seksen milyon. Herkese böyle hıvat. Ama biz burada problem yaparsak, biz burada eğer o bu yaparsak, birbirimize girersek, bunlar diyecekler oh. Anladın? Biz şimdi işi bitirmişiz.
Abi
Bak dinle. Ya
Üç ay bo'ldi, uch oy. Nima bo'lyapti? Uch oy bo'ldi.
Bak biliyorum ki bak başta söylüyorum biz haklıyız.
Doğru.
Haklı.
Haklı.
Ha, şimdi biz haklıyken de haksız duruma düşmüyoruz. Şimdi biz haklıyız. Adam diyor ki bak bunlar en tepedeki Siber Bakın adam en tepede. Diyor ki ben senin paranı bir gün yarın göndereceğim.
Pul tushdi dedi-ku.
Yarın olmaz.
Bak dinle. Tamam. Bak dinle adam bak bir daha söylüyor. Diyorum bugün yarın. Eğer biz beklemesek paramızı başka çaremiz yok. Biz birbirimize hiç boşu boşuna problem yapmayalım. Çünkü adam bak ben özellikle onu size çağırdım. Siz
Patent chek,
Bak şimdi buradaki Bak подожди, bak minimiz solution.
Yarın ko'payib boryapti.
Ben özellikle o adamı getirdim size. O самый главный. Ben özellikle onu getirdim. Telefon ettim gel dedim.
Akşama kadar para
Ama o adam bak size anlattı. Yani para geliyor. Onun için, ha, onun için o adam ne söyledi size aynısı. Ben size yalan söylemem. O adam ne söylediğiyse ben de aynısını. Onun için dinle. Oğlum her kafada ses gelmesin. Para geliyor. Problem yok. Adam size söyledi. Onun için bak çekme oğlum çekme çekme. Ayıp ya. Sonra diyorsun şef gelmiyor konuşmuyor. Şef geliyor şefi çekiyorsun ya. İnternette koyuyorsun.
Birinchi kun bo'ladi dedik yuz foiz.
Uch oydan beri ertan erta yarim yarim
Tamam bak dinle. Burada bize dinle подожди. Size yarın yarın diyorlarsa bize de aynısını söylüyorlar. Şimdi sen bu kendi ağzınla duydun değil mi? Bana aynısını söylüyor.
Bola chaqa nima bo'ladi?
Bola chaqani
Olmadı.
Смотри, подождите, подожди, по одному поговорим. Эргашев, я только что февраль месяца на работу начал. У меня есть осталось десять дней на февраль месяц. И место Масай.
Tamam.
Вы у меня не платили.
Tamam.
Это первый вопрос.
Tamam.
Второй вопрос. У меня десять братишка уезжал на Узбекистан.
Senin adın ne?
Сираджидин.
Siracettin. Bizim kim çalışmış?
Не, не, я, можно, можно дальше слышать, можно дальше Не, не, да, дальше.
Şaşası ya biz ya ben понял.
Ey,
Подожди, потерпи, потерпи.
Pulni bersam pulni.
Эй, подожди, потерпи, пожалуйста.
Ey, shoshmay turinglar, bir minut. Ey.
У меня, у меня десять человек уезжают на Узбекистан.
Foyda yo'q bu.
Каждому человеку один место задержка остался. Вы им не, не платил, даже копейк.
Имя, фамилия дай мне сейчас.
Не дал.
Tamam.
Расчеты дал.
Нет, меня личный принесите.
Вот не дал.
Нет, меня личный принесите.
Каждому из человека есть деньги осталось.
Hayır, hayır, ben kabul etmiyorum. Bak, hayır, hayır.
Nima qabul etmaysan?
Еще, смотрите, еще.
Gelecek.
Всем здесь зарплата.
No.
Июль, июль, теперь август, правильно?
No. Да.
Вы что едете сейчас? Вы что кушаете?
Ну смотри, нет.
Вы что кушаете сейчас?
Сейчас подожди.
Мы когда дома поедем, да?
Tamam.
Ничего нету. Вы только сюда пришел, мостова и грудь, и нухат, все.
Все.
Остальные никакой. Мы тоже люди.
А я тринадцать
Наши тоже есть люди. Детей есть, папа есть, мама есть, все. Мы не платим деньги.
Сорокатин.
Понимаете?
Я, подожди, bir saniye. Ben burada
Вы, если платите зарплату, мы работаем.
сейчас, тебя, я тоже тебя объясню.
Понимаете?
Мы сейчас седьмой этаж, я тоже не получил. А я свои люди всегда патент платил, аванс
Gapirmasan
Каждому
каждый кушает дал, общежитием платил. Никакие э, оплата, yani patentsiz hiçbir tane adam olmadı. Hepsine yardım ettim her gün. Ben de para almadan kendi cebimden çüç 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 çüç. Burada bizim seksen milyona yakın paramız var.
Эрдашев, четырнадцать числа ребята должен патент платить.
Anladın mı? Hepimize böyle yeter.
тринадцатого числа ребята должен патент платить.
Tamam.
Вы не дал, уже все, патент не будут работать.
Tamam.
Ne
Платить или не платить, он не, не работает. Теперь.
Ben geçen gün tamam.
Если милиция поймает, будет депорт сделать.
Ben geçen gün yüz seksen tane adama platit yaptım. Bugün yine on dört tane adam var Özbekistan'a patenti problemi. Onlar ödenecek. Artı otuz tane adamın da patenti var. Bugün yine ödenecek.
А еще граната сделал, пацаны, им тоже не платил.
Oylik nima bo'ladi? Oylik, oylik.
Oylikni problema qilmang, oylikni para lazım.
девятнадцатого числа сегодня. И зарплата тоже.
Зарплата, зарплата.
Para lazım dedi. Patent patent ol o'tib ketdi ol.
Ben sizi bak.
Patent qilib pul olsa patent olaverasizlar. Ey.
Bir kişi, bir kişi
Ey, pulni olsalar patent to'layveradi, pulni nima qilinglar? Para cho'q lozim.
para lazım. Dur ama öyle olmaz.
Şey, yarın olmaz.
Para bak dinle.
Yarın olmaz.
Yarın.
Bugün.
Tamam o bak Rus'a çağıralım. O zaman Rus geldiği zaman Rus'a sen gel de ki niye olmaz? Gel kendi konuş.
Ya biz Rusya olmaymiz. Şef şefsiz.
Tamam ama bak tamam hayır hayır şimdi sen beni dinlemiyorsun, dinliyorsun, dinlemiyorsun. Sen hem bana diyorsun inanıyorsun,
Dinlirman, dinlirman.
Qancharasan hozir?
inanmıyorsun.
İnanırman.
E ben de sana diyorum ki para bugün yarın bak böyle olmaz. Bak konuşmayacağım bak. Böyle yapma. Oğlum dur konuşuyoruz da herkesin problemi bir.
Где мама?
Çekme oğlum. Biz bir daha söylüyorum. Biz birbirimize problem yaşarsak hepimize zarar. Adam diyor ki para
Shu gaplashma, gap.
adam diyor ki Bugün, yarın, öbür gün
Gaplashmang.
Yarın olmaz.
gelecek. Tamam gelir.
Yarın olmaz. Yo'q, hozir. uch oylik. Hozir, hozir.
Hozir berishga ertan
Yo'q, erta, erta indin emas, hozir.
Ikki oy bo'ldi. Yarın deganiga ham ikki oy bo'ldi.
Hozir tayyorlash kerak.
Yarın, yarın.
Hozir.
Yarını bitmez. Şef, yarın bitmez.
İki ay milletin. Bak şimdi sen sen adın ne?
Kelgusida yarın bor.
Sen adın ne? Sen adın ne?
Muhiddin.
Muhiddin. Şimdi sen diyorsun iki aydır bugün yarın, hayır. Bizim son problemimiz on on beş gündür. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Ha.
Ha?
Ama iki ay değil. Ama millete yalan söyleme. Niye öyle yapıyorsun? Şimdi bu adam da inanıyor. Bizim problemimiz on beş gündür. Bizim problemimiz iki ay değil. Bize on beş gün Ha on beş tamam.
on beş günden ötüp gitti şef.
Ama sen iki ay diyorsun, adamlar niye yalan söylüyorsun?
Ne uyun uyun mesasi?
He. Üç ay oldu.
E,
Para jo'g'ali zaman bo'ldi.
Iyun, iyul, avgustda bo'ldi iyul.
Yaşa.
Niye aldın?
Yo'q.
Sen
Ne pul bersang oladi abi.
Ha, yo'q da.
Yo'q, nov emasman. Betonda çalışaman. Tem bo'lib Masayda çalışganman.
Masai.
Sen sen
Masai pulni umuman bermaydi.
Masay
doksan gün tamam. Peki bu adam çalışmadı.
Hech kim olmagan. Hech kim olmagan. Bitta beraman, hech kim olmagan.
Hech kim olmagan.
Hech kim olmagan.
Masai umuman hisoblangan yo'q.
Hech kim olmagan.
Oylikdan har oyda besh mingdan o'n mingdan ushlab
Hech kimsa
Hozir Zолотой Koronadan qara.
qolish kerak.
Zолотой Koronadan qarzim bor. Bugun to'lovim to'lashim kerak. Umuman yo'q hech narsa.
Bak belki para dinle.
to'qson bir kundan beri para olmadim men.
Sen adın ne?
Zohid.
Sakın. Bugün belki para bugün de gel, yarın da gel, paramız gelir.
o'n besh kundan beri bugun bo'ladi.
Ama bak ben de demin onu anlattım.
Bir oydan beri, bir oydan beri. Gap gap etdi.
Yarın olmaz.
Sabır.
Ağa.
Tamam.
Kechirib.
Yeterince paramız var. seksen
Yaxshi.
herkese
Zarplata.
Vallahi bak bir daha söylüyorum. Paramız geldiği zaman herkesin listede tek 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 ödeyeceğiz. Onun için herkes sabır.
Hazır taylasın, hazır.
Bak bugün olmaz. Bak şimdi adam ne diyorsa ben yalan söylemem size. Şimdi ben bugün size söyleyeyim, niye yalan söyleyeyim?
Ne ne oldu?
Üç ay bo'ldi, uch oydan beri yalan söylüyorsun abi, üç ay.
Ya üç ay olmadı ya.
Uch oy bo'ldi, uch oy. Uch oy.
Iyulda, avgustda uch oy bo'ldi.
Yok yok. Bizim son bak bizim son bizim son on beş gün bize yani bize verdiğimiz söz on beş gün geçti.
Iyulda, iyul, avgust iyul.
Ondan daha önce hep zamanında yapıyoruz. Onun için sizler bak dinle. Kendi aranızda iki tane adam olsun, benimle sürekli svezit yapsın. Tamam, hayır hayır bir adam olsun ki ben anlatayım. Şimdi herkese tek anlattım, biz işin içine çıkamıyoruz.
Bu yerda bir kishi, ikki kishi ishlamagan, hamma ishlagan. Shef.
Ben yaşlandım. Ben diyorum ki kendi aranızda.
Ağa men musulmon-da, sen musulmon.
Ben yaşlandım. Bak dinle.
Ya Allah'tan korkmayız mı?
Ben korkuyorum niye?
E siz korkmaysiz Allah'tan.
Neden?
Allah'tan korkanda Allah pulunu berardi, çalışardı.
Tamam vereceğim ben de diyorum, ben yok demiyorum ki.
Uch oydan beri bergani yo'q.
Bak, bak, bak dinle.
В этом месяце уже не получили зарплату.
Yerda hamma o'libdi.
Dinle, ben onu da anlatacağım. Madem bu öyle diyor, korkmuyor, Allah'tan ben onu da anlatacağım. Ben bir saniye.
Bo'lmasa qo'rqsangiz hozir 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 tushing bo'lmasa.
Hayır. Bak şimdi. Bak, bak stop. Niye? Bak şimdi ben her gün namazımı kılır, işime gelen, dua eden bir adamım. Burada belki beni tanıyan var. Ben Özbeklerle, bir tek Özbeklerle çalışıyorum. Başka bir milletle çalışıyorum.
Uch oydan beri oylik olganimiz yo'q.
Bak sen bana vapros dinle o zaman ya.
Bermadi bizga. Eshitaylik oxirigacha.
Ha, bak yine ben yirmi dokuz yıldır, bir saniye.
Bunday bo'lsa boshqa hech kim ishlamaydi bu yerda.
yirmi dokuz yıldır ben Özbeklere para veriyorum. yirmi dokuz yıl. Bir gün değil. yirmi dokuz yıl. Ben Enka'da direktörlük yaptım. Rönesans'ta direktörlük yaptım. Benim on bin tane Özbek adamlarım vardı. on bin. Onun için bu hak hukuku ben iyi biliyorum. Ben yani bir şey demiyorum. Ben özellikle tepedeki, en tepedeki adamları getirdim sana, size o adamı siz en azından dinleyin. Yani bizim her şeyimiz şeffaf.
Endi bizni tinglang.
Bak adam geldi söyledi mi size? Bizim her şeyimiz şeffaf. Kur'an-ı Kerim gibi. Böyle böyle yok. Ben çünkü ben de size aynısını söyleyecektim. Ama dedim Rus da size söylesin. Ben de size aynısını söyleyecektim.
Musulmon bo'lsangiz hozir tashlang bo'lmasa.
Конечно.
Bola uch oydan beri hozir
Ben zaten onu projeve yapıyorum. Bak şimdi. Bak dinle. Bütün balaların. Bak bir dinle.
Voy, o'n yil hozir tashlang.
Yok yok. Genelde. Bak dinle. Sen adın ne?
Nimaki?
Adın ne?
Hozir
Adın ne?
Ya at, at
Adın?
uch oy
ne kerak? At ne kerak?
Yok, ben adamı ismiyle söylerim. Şimdi ben Polat diyeceğim. Polat.
Ya da aytaverin.
Bak adı söyle. Ha, şimdi bak. Adın ne senin? Adını söyle.
Da Polat давай aytaverin.
Polat, Polat.
Какая разница?
Yok, adını söylemezse ben söyleyeyim. Farkı bile Polat.
E, Polat.
Bak dinle. Ben her adamın biliyorum. Ailesi var, çocuğu var, maması var, harcı var, pulu var.
Ha, bo'ldi.
Biz onları hepsini biliyoruz.
Onu tushun degan.
Biz onu düşünüyoruz.
Pul, pul kerak-ku.
Ben öyle ya, ben onu düşünüyorum. Ben onu niye düşünmeyeyim ki? Ben onu niye düşünmeyeyim?
Har kuni bu hafta, o hafta, o hafta, bu hafta yana
Bak daha bir saniye, daha bir hafta, o hafta, bu hafta daha olmaz. Yani daha bir daha bir daha hafta olmaz. Çünkü artık bir saniye. Daha adam bir şey. Bizim ağzımızda daha bir hafta diye hiçbir şey çıktı mı? Daha çıkmıyor. Çünkü bak ağzımızdan ne çıkıyor? Bugün, yarın, öbür gün. Bizim ağzımızda üç gün çıkıyor.
Bu tushib oldi, pul tushib oldi, berish kerak.
Bu düşecek. Bak dinle.
Berish kerak. Bu dushanba kuni aniq kelgan, kecha aniq.
Bak belki bu akşam da sana düşecek.
Yo, yo, yo. Hozir tushing.
Evet. Bugün
Hozir tushing. Hozir tushing.
Tushgan yo'q, tushgan yo'q.
Musulmon bo'lsangiz hozir tushing.
Hozir tushsin.
E peki dinle.
hozir tashlab bering.
Shu bacha hamma xalq turibdi.
Dinle, bir saniye anlatacağım. Hazır şimdi bak şimdi nasıl olacak.
Xalq turibdi.
Bak dinle.
Alloh ko'rib turibdi. Hozir tushing.
Tamam dinle. Şimdi ben de sana diyorum ki bizim paramızı olanı bendeki, ben öyle milyonlar bir adam değilim. Ben sana üç aydır bakmışım para almamışım burada. Son benim para burada. Bak bir daha anlatıyorum. Benim para zaten beş kişi on kişi olsa param yetiyor. Ama benim para bu kadar adama yetmiyor. Benim para orada. Bana borçlu olan adam gelip diyor ki sana burada. Diyor ki ben bu adama bugün para göndereceğim diyor.
Balki bu yolg'on.
Doğru mu? Söyledi mi?
Pul yetar, hammaga yetar.
Söyledi mi sana? Söyledi. Bu adam diyor mu? Bak dinle.
Ishonmay uch oydan beri u nima bo'lyapti?
Bak hayır tamam. Yok üç ay değil. Bak bu adam tamam ben de üç ay bak bir daha söylüyorum. Yemek paramı vermişim. Elbise paramı vermişim.
Qancha bola ketib qolyapti. Biron so'm biron
Tamam. Ama bak.
Uch oydan beri bir xil gapni eshitamiz.
Şimdi bak. Sizler şunu bak dinle.
Bo'ladi yuz ellikta bola qoldi.
Bak dinle. Sizler şunu bak.
Yuz ellikta bola ketib qoldi.
Bak bana kızmayın. Sizler daha bir gün.
Короче,
Yok tamam.
ага, проблема,
Bizler tamam diyoruz.
проблема не надо, все, все.
Hazır olmaz. Hazır olmaz. Bak şimdi bak bir daha söyleyeyim. Bizim paramız dinle dinle.
Ақшаны таша берің болды.
Bizim paramız bugün, yarın mutlaka geliyor. Sabredin. Sizler rica ediyorum.
Evet.
Sabır.
Ya sabır уже болды, надоел болды уже, ребята, надоел уже.
Tamam tamam. Bak dinle. Bizim daha beş on gün bir hafta söylemiyorum. Sizden ricam.
Siz de bizning o'rnimizga o'zingiz qo'yib ko'ring.
Ben sizin yanınızdayım. Ben sizin yanınızdayım. Bak bir daha söyleyeyim. Ben sizin yanınızdayım.
Och bilan to'q nima ishi
Ben sizin yanınızdayım. Tek kelime. Ben sizin yanınızdayım. Ben sizi anlıyorum. Ama bak dinle.
Yonimizda bo'lsangiz
Hayır. Hayır. Siz de benim yanımda olun. Siz de benim yanımda olun.
Ayla, ayla.
Hay,
Pul yetmasa nima ishlatadi?
İlk abi, abi.
Uch oydan beri bir xil gapni eshityapmiz. Bugun, erta, hafta oxirida, kelasi hafta boshida. Bo'ldi, bizga kerak emas, bizga oy tushiring shu
Abi. Abi, ikki oydan beri yarın bo'lar. Yarın, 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 yarın ko'payib ketdi.
Şimdi dinle.
Hafta, shu hafta, kelasi hafta.
Bugün bizim bugün yarın paramız olacak. Sabır. Her şey normal. Hiç ni perjivayet yapmayın.
Ya sabır shuncha ketdi, sabr.
Bak, bak dinle. Sizin şu an hiç sabır. Sabır sabır. Bizim hiçbir problemimiz yok. Bugün yarın para cebimizde.
Sabır bitti. Sabır bitti.
sabır
Sabır bitti. İkki oydan beri sabır bitti şef.
Elena.
İkki oydan.
Xabar tashladi gruppaga. Juma kun tashlagan, o'tgan juma tashladi gruppaga.
Yok yok bu cuma bu cuma.
O'tgan juma.
O'tgan juma.
O'tgan juma tashlagandi.
O'tgan juma taylagan.
Bankda pul отправить bo'lyapti dedi. Проверка bo'lyapti.
İkki hafta bo'ldi.
Проверка o'n Aldab, ne aldab?
Lekin
Hayır otuz dört.
Siz baqar, siz bizga chalisharsiz. Kim yozdi shuni? Kim yozdi? Yozgan. Pul o'rda dersiz. Lekin elini so'ranglar.
Sabır. İkki oydan beri yarın, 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 только yarın. Başka iş bitmez.
Bak şimdi. Şimdi bak dinle. Biz burada diyoruz ki bugün yarın ödeme olacak. Artık son. Daha yarın adam kendisi de geldi size söyledi. Yani bu Siberbank sana yalan söylemez. Bana yalan söylemez.
Hop, yarın söylemez.
Doğru mu?
Lekin ikki haftadan beri yok yalan söylemez.
Yok yalan söylüyor mu? Siberbank yalan söylüyor mu?
Lekin ikki haftadan yarın tashlaymiz, yarın tashlaymiz. Yarın ko'payib ketdi uni.
Artık yarın bitti. Daha olmayacak. Çünkü adam özellikle bak ben çağırdım size Siberbank. Bu Siberbank'ın adamı. Bu direktör. Adam ne dedi? Ben glavneyim dedi. Doğru mu?
Yarınga bo'lma.
Shuni shunikini qo'yib berish.
Öyle öyle keladi.
Shu bugun tashlasin, pulni ikki oy.
Shu bugun tashladi.
Ey, kelinglar bu yoqqa, ey.
Shu bugun tashladi.
Sheflar.
O bizga ko'p gap kerak emas, bizga pul kerak har kuni shu gap.
Kenglar bu yoqqa, kenglar.
Chaqiringlar kecha uni qog'oz buklab tashlagan odamni.
Bak dinle. Onlar hepsi sizin yanınızda. Burada hepimiz beraberiz. Hiç kimseye kızmayın. Ne ona ne buna hep beraber. Burada hiç suçlu kimse yok.
Shu bugun tashlasin pulni.
Bak suçlu kimse yok. Bu suçlu, ben suçlu, o suçlu, o suçlu, o suçlu diyor. Burada her şey normal. Kimseyi suçlamayın. Bak bir daha söylüyorum. Biz haklıyken birbirimize düşersek biz suçlu duruma düşeriz. Biz şu an haklıyız.
Buna bunga
Слышь, пожалуйста, потише, пацаны, потише.
Bu da
Подождите,
Bende var, bende var, var, var bende var.
Var.
Tamam, bugün ikinci gün, ikinci gün bekle. O hani пятница тебе отправил, demiş вот это неделя.
Nima bankka pul tushsa birdan bank Nimaga Renaissanslarda knopkaga bo'lsa, knopkaga hammaga tushadi.
Bak dinle, bak karı diyor ki. Yok, yok, burada-
Sizning bankingizda постоянно o'n kun, o'n besh kun, yigirma kun задержка bo'lib qoladi.
Ikki oydan beri
Dayı, sen adın ne, adın ne, adın, adın, adın ne?
Nima pul tushsa birdan qotib qolishi kerak.
Alisher.
Muhammad.
Muhammed. Bak şimdi bizim burada OBES var. OBES denen bir sistem ne var biliyor musun? OBES. OBES burada kontrol ediyor. Öbürü ona kontrol. Normal bizim hesap değil. Bu Siberbank'ın bütün işleri OBES işi. OBES. Unutma. OBES'se yani sana atıyor, ona atıyor, ona atıyor. De, parayı kontrol ediyorlar, öyle gönderiyorlar. Normal öbür hesaplar değil. Yani ben daha önce atıyorum gidersem X bir firmayla dagavur yaparsam senin dediğin doğru. Aynı günde gönderiyor. Ama buradaki sot, şot sistemi üç gün sürüyor, dört gün sürüyor. Daha önce bilen var. Sürekli duruyor, para takılıyor. Bunu biz aynısını yemekçiye de yaşıyoruz. Biz aynısını yatakta da yaşıyoruz. Biz yatakçıya para gönderiyoruz. Adam diyor ki benim hesaba daha düşmedi. Ya biz diyoruz ki bak obez. Obez kontrol ediyor. Bu normal hesap değil. O B S sistemiyle çalışıyor. Zaten karı diyor ki obez. Bak orada obez lafı unutma. Obez sistemi. Yani para şu an ben sana gönderiyorum, tak diye hemen sana gelmiyor. Tak diye de gelebilir, üç gün sonra. Ya bu obez sistemi bu. Onun için
Olmaz. Yarın yarın. İki aydan beri yarın tugan bitmez.
Bak size bak.
İki aydan beri yarın bitmez şef.
Nimaga ishlatdingiz? Nimaga ishlatdingiz?
Ishla besh mingdan urdingiz, ikki mingdan militsiyaga deding. Militsiyaga
E, o'ni qo'yinglar, hozir pulni bersin, hozir pulni oling.
Ortiqcha разговор не надо. Давай, сегодня.
Şimdi herkes bak bak dinle. Herkes sizi gördü. Siz beni anladınız, ben de sizi anladım. Bak böyle yapma. Konuşmayacağım bak. Şimdi biz birbirimizi anlayalım. Biz şimdi birbirimize hiç problem yapmayalım. Hiç kavga etmeyelim. Sesimizi hiç çıkaramayalım. Burada her şey normal. Ben diyorum ki
Tamam normal da.
Şef anglaydigan narsa qolmadi. Ikki oydan beri yarın yarın kelgingiz hafta yarın.
Sabır, sabır, sabır. Şimdi
Cheki bor.
Nega
Ye. Dinle, dinle, dinle.
Beton bo'lyapti, beton quyildi, to'g'rimi?
Doğru, doğru, doğru. Bak dinle, bak biz kendi aramızda böyle yaparsak. Bak, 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 dinle, dinle. Bak, bak,
Bor Üç ay oldu para vermegen. Ne dedim? Tamam konuşman tamam.
Ko'p ko'p gap kerak emas, bizga pul kerak. Har kuni bir gap, har kuni bir gap.
Sen haklısın. Bak bu garibanı ateşe atma. Sen bak dinle. Biz burada bazı adamlar aramızda provokatör var. Bak. Bak herkes sakin olsun. Herkese para var. Ben provokatörüm, bu adamın başını yakmayayım. Bak herkes parasını alacak. Ama bak biz şu an burada birbirimize kavga ederse kimse para alamaz. Bizi atarlar dışarı. Beni de. Biz burada sakin olalım. Bak bir daha söylüyorum. Ben sizin başlığınızım. Diyorum para var. Sakin. Sakin. Bir gün daha sakin. Ama bak kavga edersek bak bizi atarlar dışarı. Bak provokatörlük yapmayın. Ben şimdi üç beş geliyorum çok agresif. Ya agresifliğe gerek yok. Paramız var. Bak sen agresifsin. Hayır ben korkuyorum, konuşma daha. Param gelecek diyorum bak. Provokatörlük yapma. Bak sen sen. Bir tane daha var. Gelecek.
Erdoğan сказка не рассказываем.
Ha, hadi.
Para qachon bo'ladi? Para.
Para bugün yarın olacak.
Yarın bermaydi odam sizga. Yarın bo'lmas yarın.
Bak bak dinle.
Kimse beklemey ya.
Bak şimdi bugün Qayerga boramiz?
Hech kim ketmaydi.
Bak şimdi. Ama bak bir daha söylüyorum. Provokatörlük yapmayın. Biz diyoruz ki herkesin parası olacak. Ama ben sen ne dedim? Ne dedim ben? Beni anlıyor musun? Yarın. E daha tam daha birbirimize hiç boş boşuna sinirlerimizi gelmiyor. Bırak ben de telefon ya sağa sola.
Bıktı da bu kadar olmaz.
Ama bak
to'qson bir kun bo'ldi, to'qson bir uch oy bo'ldi.
Ben bak üç ayı bak herkes de üç ay üç ay üç ay ben hepsini dinledim. Şimdi diyorum ki bırak bir sakin olalım. Bugün yarın paramız var. Sizin
Yarın para olmaydı.
Bak dinle. Bugün bugün hepsi olacak oğlum diyorum bak bugün yarın paramız olacak.
Erdoğan şef. Para gönderecek. Bugün qancha odam parasini gönderecek?
Yana besh
Bugun. Bugun qancha odam
Savolga javob bersin.
Ha, men betonda ishlaganman. Xo'sh, mana brigadirim. Mana mana brigadirim. Davay bo'laylik, davay bo'laylik, pachag'im chiqib oltmish soatlab massa ishlaganman. Bugun oldingizga kiryapman. Men pomogat qilyapman yigirma besh ming tashib. Bugun mening patentim tugaydi uyga ketmasam. Men patentim tugagandan keyin mana mana qaranglar, mana o'n olti sakkizinchi oy. Patent tugab, ginasiga kirib bo'lgandan keyin boshqacha pagoda menga, bu bunga bunga boshqacha pagoda bo'ladi keyin.
Ben beş dakika.
Men deport bo'lib ketaman, yana ishga kelolmay qolaman-ku.
Shu bo'ldi mi?
Yigirma besh ming nima bo'ladi?
Bo'ldi mi?
Bugun talab berish.
Bugün dedim.
O uch oy ishlab, uch oylik ishlab, yigirma besh ming talab beradi. Nima ketadi odam uch oy ishlab?
Dinle dinle.
Uch oyga yigirma besh mingga bor. Uch oyda yigirma besh ming Nima u forma bermagan bo'lsa, uch oyga yigirma besh ming berajak.
Hayır hayır dinle dinle. Bir dinle ya bir dinle mübarek ya Müslüman ya. Dedim ki para bugün gelse de gelmese de on dört kişiye en azından.
Bo'lmas.
Bak dinle.
Hammaga.
Bunların parasını hemen ödeyelim. yirmi beş bin. Ondan sonra belki de hepsini bak dinle dinle.
Qolganichi, qolgan.
Belki hepsini de akşam veririz. Bak var yani.
Hammasiga.
Artı bugün patenti biten aramızda bonus'ta otuz tane adam var. Dedim bugün gönderelim para gelsin bugün olsun olmasın o altı bin para otuz tane adama ödensin. Artı on dört bin Özbekistan'a gidecek.
O'ttiz olti ming.
Onlar on dört kişi. Onlar da yirmi beşe bilir.
Yigirma besh.
Belki dinle, dinle. Belki akşam paramızı gelir belki bonus değil. Niye yirmi beş? Belki
Kimyaga demak.
Yigirma beshdan nerga boradi?
Bak dinle. Ben, ya ben de sana diyorum ben şimdi bak dinle. Şimdi sen düştün Allah korusun. Ben sana şu an iğne vuruyorum.
Tamam.
Anladın mı?
Ha. Yigirma besh ming para bilan nerga
Tamam oraya kadar burada konuşalım. Gel.
Yigirma besh ming para bilan nerga boradi?
Ey, buni Kel bu yoqqa.
Sen rasm o'chirib tashlayman.
Bak şimdi gelin buraya gel.
Endi kelingizlar.
Gel.
O'tir.
O'tir.
Man g'aldiratdan
Otur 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 otur.
Hop.
Otur.
Cho'ztirlik ketmas, cho'ztirlik ketmas, o'tirmasman men. Bunodan gapiring menga. Buni uch oy bo'ldi. O'tirgan bilan nima o'zgaradi? Taylab qolasizmi pulni menga? Turib gapiring.
Lafını duyacağız.
Konuşmasman, chalishmasman.
Şimdi bak. Birbirimize bak dinle. Sakin olalım. Biz birbirimize bize
O'tirgan bilan nima o'zgaradi? Pulni tashlaymiz ya.
yok.
Uch oy bo'ldi, uch oy.
Ben seni anladım.
Tamam, tamam. Allohni qo'sharsiz, lekin Alloh tanimasiz. Ne unaqasiz?
Peki bak şimdi ben tabii ki bak şimdi.
Siz musulmonmisiz? Musulmonni ishini qiling bo'lmasa.
Biz diyoruz ki burada herkes parasını alır. Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle bak bizim bugün yarın paramız olacak.
Allohni qo'shmay gapiring.
Bir bize ben sizden sabrediyorum. Rica ediyorum.
Mayli, mayli.
Dinle.
Ha, Yelena taylayversin.
Hiçbir tane problem.
Hamma tashlamang pulni.
Pulni tashlasin.
Bilet olish kerak.
E, keyin men bir sadaqa ya bir yordam so'rayotganim yo'q.
Конечно.
Menga berib turing pulingizni. Men o'zim haqimni so'rayapman.
Tamam. Şimdi dinle. Tamam.
Sakson ming, yuz ming pulim bor.
To'xta. Şimdi bir saniye подожди, подожди.
Подожди, подожди, подожди.
Подожди. Bak işte bak ne güzel. Bak yaşlı adam tecrübesi var. Şimdi biz beni bırakın, rahat bırakalım birbirimizi. Siz sakin olun, gidin yemeğinizi yiyin. Biz de çalışalım. Biz de gidelim Andrei'nin yanına, Natasha'nın yanına. Adamları parayı hızlandıralım. Birbirimize girmeyelim. Hiç gerek yok. Benim de şimdi anladın?
Bo'ldi, tushundim. Men pulimni beringlar.
Ha, onun için tamam.
Bilet olish kerak, bilet. O'zbekistonga uchib ketish kerak.
Tamam. Şimdi
Hammaga taylasin, hammaga taylasin.
Yigirma besh ming ertaga taylasin, taylasin.
tamam. Elena, свободно ее надо аппарат.
Подожди, подожди, подожди. Подожди, to'xtab tur, to'xtab tur. Елена, Елена, подойди.
Елена, слышь.
Если вы будете орать и плохо себя вести, вызовут охрану.
Подожди. Пускай, пускай приедет охрана.
Сейчас, подожди.
Подожди, у меня вопрос есть.
Dinle, dinle, dinle.
Не надо.
Ey,
Baqirmay turinglar, ey.
Jim.
Спокойно. Если вы будете орать, полицию вызовут.
Хорошо, у меня вопрос есть у тебя.
Bak dinle, dinle.
Подожди, подожди.
Bir saniye biz fazla konuşursak biz birbirimize kötü davranırız.
Хорошо, вы с разговариваем.
Hiç gerek yok. Sakin.
Стоят. Подожди, пожалуйста.
Şimdi sen bana A dersin, ben sana B derim, hiç gerek yok.
Вы пятница что сказал?
Her şey normal.
Вы сказал, следующий понедельник начинается деньги.
Yuklama.
Сейчас загрузка. Ребята, успокойся, правильно?
Her şey normal. Sabır. Onun için sabır.
Где наша зарплата, ваши свои слова?
Будет твоя зарплата.
Где?
Будет, будет. Bak dinle.
Daha fazla adamla şey etme, biz gidelim çalışalım.
Зачем фамилия? Каждому человеку, не только не меня, каждому.
Mayli, tanish lekin yigirma besh ming mening biletimga aytmang, ikki oylik pulim, yuz ming pulim turibdi, to'qson ming, yuz ming pulim turibdi
Здесь триста человек. Зачем именно меня? Вы сказал, понедельник начинается.
Bugün
meni.
Никого не платит понедельник.
Men ham oliy ma'lumotliman, lekin beton qo'yyapman-ku.
Сегодня вторник. Вторник тоже никто не платит.
Universitetni bitirganman men.
bak şimdi sen haklısın.
Кого надо ждать? Мы уже три месяца
Ama haksız
O'zi
работаем
duruma düş.
baxshiman.
бесплатно.
Tamam. Bekle.
Mana yoqda bilan ishladim.
Senden rica ediyorum.
Если вы не платите, так не надо службу.
Bugün yirmi beş bin liranı ya istersen al git ya da bekle yarına veya bir güne param komple.
Так не надо говорить. Тогда идите отдыхай в своей комнате.
Meni
Зачем? Я тебя не обижаю.
Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Я тебе объясню нормально.
Anladın? Onun için sabır bırakın ben çalışayım.
Тогда ты тоже так не, не объясни. Yo'q, ey, sen o'zingni bilma, ey. Yo'q, yo'q, ona kerak emas o.
Ertak kerak emas.
Сказка не надо.
Ruslarla olan bir tane
What?
Bak
Keyin ketasiz buradan.
Yo'q, ishlar bor.
Tamom.
sakin ol, sabırlı ol. Sen gel sakin ol.
Sakin bo'lmas.
Hammada bor muammo.
Ben de arayacağım, her şey normal. Bugün paramızı alacağız.
Bugun ertan to'rtinchi kun, juma kun, shanba kun, faloncha kun, pistoncha kun yig'ishtirib bo'lgan.
Tamam.
Hozir tayyor.
Sabır ol, tamam.
Sabr bo'lmas.
Sabr
Dur, ben şimdi Ruslarla olan konuşacağım. Ben
Ey, qochib ketadi.
Rus biz kelamiz.
Erdoğan Плати сегодня.
Ha? Хорошо, ben de diyorum ki сейчас я буду русский буду сейчас нажимать, Ruslar нам отправим, все платят. Все нормально.
Сегодня будет зарплата?
Конечно. Сегодня девяносто процентов. Конечно, а что, один человек, все будут там.
Один Точно?
Успокойся. Точно. Поэтому успокойся.
А?
Necha oylik?
Все нормально.
Qanchani tashlaydi ekan?
Chiqarmangizlar.
Shu bugundan qochadi, tashlaydi.
Ey, chiqarib bermanglar, ketib qoladi.
Chiqarmanglar.
Chiqarmanglar.
Chiqarma.
Qachon bo'ladi?
Öyle taylarsın Basmati. Bir mine bak bela
Tashlaydi, keyin chiqadi.
sakin olun.
Foydasi yo'q,
Bugün paramız olacak. Bugün paramız olacak.
Bugun yerdan yana aldarsiz.
Yok yok.
Siz dakansa aldagan shu paytgacha bundan buyog'i ham aldab keladi.
Yok yok yok. Aldanma yok. Bak bir daha söylüyorum. Bizim paramız olacak.
Bo'ldi, gapingizni решать qiling, hozir taylating, mana endi.
Mana
Nima problema? Kompyuter ochishga bo'lyapti.
Halil'e cevap.
Kompyuter kerakmi? Nima problema?
Kompyuter bor.
Nima kerak? Bak, şimdi bizim paramız herkese yetiyor. Bugün bizim paramız yüzde doksan şotumuzda olacak.
Tamom. Mana Elena.
Bak dinle. Para burada. Bak bir daha söylüyorum. Bak sen yanlış adres söylüyorsun. Para orada.
Ketin olib kelamiz.
Tamam, şimdi herkes varıyor.
Tabii. Ha?
Herkes varıyor şimdi. Место поедем.
Hammamiz bor. Ya,
Место Хорошо, поедем.
Давай, ket.
Haydanglar, haydanglar.
Herkes varıyor. Ham hamma borsin.
Herkes aramızda beş altı adam gelsin.
Ya besh olti odam herkes Herkes varıyor.
Besh olti bo'lmas.
Herkes varıyor.
Hamma
Yardım edin size.
Hamma varıyor.
Ama biz de bilmiyoruz.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Herkes
Hammaga pul kerak, hammaga.
Hammaga pul kerak, hamma bor.
Yo yo hayda hayda. Hayda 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 kir. Kir bari kir.
Хорошо, сейчас приедет F M S за вами тогда, ребят, извините. Сейчас приедут полиция тогда, ребята. Не хотите домой, тогда не надо этого делать. Я предупредил.
Давай. Chiqib turinglar bo'lmasa.
Ikki kishi bor,
Ikkidan bosay.
Ha, ikkita bor, ikkita.